Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin memleketi Konya'mız tam 8 asırdır gönülleri ısıtmaya, kalpleri onarmaya, üstatın başkenti olmaya devam ediyor. Biz de göreve geldiğimiz günden beri eser ve hizmet siyasetiyle bu aziz şehre, Konyalı kardeşlerimize layık olmak için gece gündüz çalışıyoruz. Üretimin İstihdamın ve ihracatın artırılması şehrin dengeli bir şekilde kalkınması için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Hem Konya'mıza hem de bölgeye ekonomik, ticari, tarımsal olarak katkı yapacak proje, yatırım ve hizmetlerimize her gün bir yenisini ekliyoruz. Doğu-batı ve kuzey-güney istikametindeki ulaşım ağlarının adeta kavşak noktası olan Konya'nın kara, demir ve hava yolu ulaşımının geliştirilmesi temel önceliklerimizden biridir. Şu rakama özellikle dikkatinizi çekiyorum. Bugüne kadar ulaştırma alanında Konya'ya güncel rakamla 146,7 milyar liralık kamu yatırımı yaptık. Şehrimizi kuzeyde Ankara ve Eskişehir'e, batıda Isparta, Afyonkarahisar ve oradan İzmir'e, doğuda Aksaray, Niğde ve oradan Kayseri'ye, güneyde ise Antalya, Karaman ve Mersin'e bölünmüş yollarla bağladık ülkemizin en yüksek ayaklı ve en uzun dengeli konsol köprüsü olan Eistihadimi Viyadüğü'nü inşa ederek, Konya'nın Akdeniz ve İç Anadolu bölgesine kesintisiz, konforlu ve güvenli ulaşımını temin ettik. Şurası da çok önemlidir. Konya'mızın 2002 yılında 167 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu, 22 yıl içinde tam 1286 kilometreye çıkardık. Bütünlü sıcak karışım kaplamalı yol ağı ise 97 kilometreden 1296 kilometreye yükseldi. Yollarımızı daha güvenli, daha modern bir yapıya kavuşturduk. Konya Ankara yolunu, Konya Akşehir Afyonkarahisar yolunu, Konya Aksaray yolunu, Konya Karaman yolunu, Konya Belören Hadim yolunu şehrimizin istifadesine sunduk. Konya'yı Akdeniz'e en kestirme yoldan bağlayan 5 kilometre uzunluğundaki demir kapı tünelini hizmete açtık. Alacabel tüneli ve bağlantı yolları ile Akşehir Yunak yolu, Taşkent Balcılar yolu, Ereğli, Halkapınar, İvriz yolu ve Seydişehir, Bozkır yolu gibi 11 ayrı karayolu projemizin çalışmaları ise devam ediyor. İnşallah bu projeleri de yakın zamanda nihayete erdirecek ve Konyalı kardeşlerimizle birlikte bölgenin tüm şehirlerinin emrine vereceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Konya'mızın şehir içi ve şehirler arası ulaşımdaki merkezi konumunu güçlendirecek tarım, ticaret ve sanayi birikimini çok daha üst seviyelere taşıyacak karayolu yatırımlarımızı sürdürüyoruz. İlk kısmı 22, ikinci kısmı 46, üçüncü kısmı ise 54 kilometre olmak üzere toplam 122 kilometre uzunluğundaki Konya çevre yolu şehrimize kazandırdığımız en önemli yatırımların başında geliyor. Proje ile Konya'nın transit trafik yükünü çevre yoluna aktaracak, şehir içinde kalan eski çevre yolundaki trafik yoğunluğunu azaltacağız. Ülkemizin turizm ve ticaret merkezlerine hızlı ve güvenli trafik akışını sağlayacak Konya'mızın ulaşım imkanlarını çeşitlendirmiş olacağız. Böylelikle şehrimizin ekonomik, sosyal ve ticari gelişimine de kayda değer katkılar yapacağız. Projemizin birinci kısmını 2020 yılında tamamlayarak trafiğe açmıştık. Bugün ise ikinci kısmın Afyonkarahisar ve Aksaray Aksı'ndaki 30 kilometrelik kesimini ulaşımı açıyor, hizmete sunuyoruz. 3 adet köprü, 3 adet köprülü kavşak, 1 adet viyadük, 18 adet alt keçit ve 57 adet menfezin yer aldığı bu kesime tam 44 bin adet fidan diktik. İkinci kısmın geriye kalan 16 kilometrelik bölümü yani Aksaray Adana Aksa arasındaki 16 kilometrelik kesiminde çalışmalar devam ediyor. İnşallah yakın zamanda onu da tamamlıyoruz. Bugün hizmete verdiğimiz Afyon Karaysar, Aksaray Aksa arasındaki 30 kilometrelik kesim ile mevcut yol üzerinden 40 kilometre kat edilerek sağlanan ulaşımı 10 kilometre kısaltmış oluyoruz. Aynı şekilde seyahat süresini 49 dakikadan 17 dakikaya düşürüyoruz. Böylece zamandan 4,6 milyar lira akaryakıttan 1,4 milyar lira olmak üzere yıllık toplam 6 milyar lira tasarruf edeceğiz. Çevreye zararlı karbon emisyonunu tam 81.400 ton azaltıyoruz. Çevre yolunun Konya'mız, bölgemiz ve ülkemiz için şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ulaştırma Bakanlığımızı, Karayolları Genel Müdürlüğümüzü ve yüklenici firmamızı tebrik ediyorum. İşçilerimizden mimar ve mühendislerimize kadar projede görev alan her bir kardeşimizin emeklerine sağlık diyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Efendim bizler de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve zaltı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. gün adısına öncesinde diye takdimimiz sonrasında da Konya Çevre Yolu ikinci kesim açılış törenimiz için efendim. Şimdi gün adısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bu eserimiz Altat Ahmet Tepelere ait sen yola çık yol sana görünür diye yazıyor bu eserimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız tarafından takdim ediliyor çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız şimdi Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımız Konya Çevre Yolu 2. Kesim Açılış Törenimizi kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek olup ülkemizin ve milletimizin hizmetine sunacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere öncesinde dua için Konya İl Müftümüz Sayın Ali Öge hocamızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Konya Milletvekillerimizi, Sayın Konya Valimizi, Sayın AK Parti Konya İl Başkanımızı, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü ve Yüklenici Firmalımızı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وشعب وبلغنا رمضان يا رب العالمين يا ربي نولر سن بزر لا حبيبنا لا أمته أمت إله يا ربي سن رزان اشين شلش مالر اللهم بجن اشلش نياتنا bizim lehimize şahit eyle ya Rabbi. Durmak yok yola devam diyerek başladığımız bütün işlerde ecdadımızın tüm eserlerine yeni eserler, seferlerine yeni seferler, zaferlerine yeni zaferler katmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rızana muvafık bir hayatla ahiret yolculuğumuzu kolay eyle ya Rabbi. sırat müstakimden doğru yoldan bizleri ayırma Allah'ım. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. وبحرمة سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Hazır <upside> Hazır değiller. Hazır değiller kuzum. Hazır mıyız? Ha, şöyle. Böyle dev yatırımlar olacak, sesiniz çıkmayacak. Ya Allah! Bismillah. Makaslar bugünün anısına hatıra olarak kordeleyi kesenlerde kalacak efendim böylelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Konya Çevre Yolu ikinci kesim açılış törenini kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup ülkemizin milletimizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserin Konya'mıza, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve böylelikle ilimizi, şehrimizi teşvikleriyle programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz.